En kaba insanların yaşadığı şehirler.
Kocaeli.
Niye lan Kocaeli?
Ne bileyim, kendi şehrim diye dedim.
Bizim burayı iyi ya. Bir de zaten listede de yok.
Sakarya.
Sakarya da yok.
Konya.
Konya da yok. İç Adana yok.
Adana. Naif mi onlar?
Evet. Yani listede olmaması şaşırttı.
Gördün mü? Adana yok listede. Rize, Artvin, Trabzon, Manisa, Balıkesir, Erzurum.
Rize yok. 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 Erzurum var. Beşinci sırada.
Nereden var başka?
Karadeniz'den var. İki tane Karadeniz'den var.
Erzurumlar kaba mıymış? Erzurumlar kaba mıymış? Ordu.
Ordu üçüncü sırada. Ama çok duydum. Hani oradaki insanlar sinirliymiş.
Ben de duydum.
Bizim sinirli Samsun dördüncü sırada.
Her şey Samsun. Samsunlar da biraz şey ama. Değil, sinirli herhalde. O sinir de kabalığa mı dönüyor? Ne yapıyor ben anlamadım.
Galiba. En büyük şehirlerden var birinci sırada.
İstanbul, Ankara.
İstanbul yok. Ankara birinci sırada. Ne?
En kaba insanlar Ankara'da mıymış?
Sen gittin, ben de gittim.
Gittim.
Böyle bir şeyle karşılaşmadım.
Ya gördüm. Ben gördüm.
Sen gördün mü?
Biraz gördüm. Şivelerini severim ama Ankara'nın.
Belki şiveden ötürü diyeceğim ama ne alaka?
Güzeldir. E Yok canım, şiveyle kabalığı. Ya da şive mi kaba geliyor?
Yani hiç alakası yok. Ya belki de.
Aslında gelmez. Ama bilmiyorum. Ben çok o kadar birinci sıraya yerleşeceğini düşünmüyorum.
Yok. İkinci sırayı bilemezsin, direkt söylüyorum.
Söyle.
Tokat.
Tokat bizim listelere hiç girmemişti daha önce.
Aynen, ilk defa girdim bu.
İlk defa girdi değil mi?
Aynen. Evet, liste bu.
Teşekkür ederim.